Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün sizlere FizyooTube ekibiyle beraber medyan sinir hasarı ve medyan sinir hasarında medyan sinirin germesi ve mobilizasyondan bahsediyoruz. Bu videonun içeriğinde medyan sinir kolumuzun, elimizin nerelerinden geçer ve yaralandığında ne gibi problemler ortaya çıkmaktadır? Ve bu problem oluştuğunda, yani bu hasarlama oluştuğunda biz hangi uygulamaları, hangi tedavileri almalıyız ve hangi egzersizler bize uygun olmaktadır? Son olarak da median sinir germesi ve mobilizasyonu evde kendimiz yapabilir miyiz ve nasıl yapabiliriz? Bunlardan oluşmaktadır. İlk olarak sinir dediğimiz yapılar kaslarımıza elektriksel uyarılar göndererek kaslarımızın çalışmasını sağlayan yapılardır ve her kasımızı farklı sinirler çalıştırmaktadır. Biz de sizlere median sinir hangi kaslarımızı çalıştırıyor ve yaralandığında hangi kaslarımızda problemler oluşur, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi basitçe median sinirin geçtiği bölgeleri size tarif etmeye çalışayım. Median sinir brachial plexus'tan çıktıktan sonra önce dirsek bölgemize, daha sonra da ön kol ve bilek bölgemize ulaşır ve bilek bölgemizden karpal tünel dediğimiz tünelden geçen ve elimizin içine giren tek sinirdir. Bu yüzden önemi çok fazla. Yani karpal tünel sendromu dediğimiz rahatsızlıkta da biz median sinirle uğraşmaktayız. Karpal tünelden geçerken de yaralanabilen bir sinir olduğu için özellikle germesi ve mobilizasyon önemli olan bir sinirdir. Median sinir dediğimiz sinir dirsek bölgesinde kazalar, kırıklar, kesikler, darbeler ya da sıkışmalar sonucunda yaralanırsa elimizi aşağı döndürdüğümüz hareketler, pronasyon hareketlerinde sıkıntılar yaşayabilmekteyiz. Ve bilek hizasında eğer yine aynı saydığım sebeplerden yaralanma olmuşsa ve en önemlisi karpal tünelde sıkışma sonucunda yaralanmışsa karpal tünel sendromu dediğimiz özellikle ilk üç parmaktaki yanma, karıncalanma, uyuşma, hatta rahatsız edici bir ağrı, kuvvet kayıplarıyla karakterize bir rahatsızlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Hatta bununla ilgili çok detaylı olarak karpal tünel sendromu olarak hazırladığımız bir video var. O videoyu da bu linkten ulaşabilir ve detaylıca inceleyebilirsiniz. Median sinir tuzaklanmalarında ve yaralanmalarında yaralanma hafif ve orta dereceli ise fizik tedavi önerilmektedir hekimler tarafından. Ve bu evrede el bilekliği kullanımı, yumuşak doku mobilizasyonları, elektrik stimülasyon uygulamaları ve özellikle sinir germeleri, masajlar çok etkili olmaktadır. Fakat ileri derecede yaralanmalarda, yani sinirin parçalandığı durumlarda maymun eli deformitesi görülebilmektedir. Ve bu hastalar için bu rahatsızlıkta ameliyat önerilmektedir hekimler tarafından. Yani hafif ve orta düzeyli yaralanmalarda fizik tedavi çok önemliyken ileri derecede elin şeklinin bozulduğu ve işlev kayıplarının meydana geldiği yaralanmalarda ameliyatlar tek çaredir. Şimdi size daha önce de bahsettiğim gibi sinirlerde bizim kaslarımız, dokularımız, tendonlarımız gibi kısayıp uzayabilen dokulardır. Ve yaralanmalar sonucunda da geri çekilmeler, kısalmalar olabilmektedir. Aynı kaslarımız, tendonlarımız nasıl uzayıp esniyorsa sinirlerimizi de aynı şekilde germemiz gerekir. Size şimdi hemen median sinir nasıl gerilir ve nasıl mobilize edilir onu göstereceğim. Daha sonra da bu rahatsızlıkta yapılması gereken diğer egzersizlerden ve uygulamalardan bahsedeceğiz. Şimdi hemen median sinirin germesini gösterelim önce. Şu şekilde duvara yaklaşıyoruz. Elimi koydum duvara. Daha sonra parmaklarımı aşağı doğru döndüreceğim bu şekilde. Dirseğim tam kilitli ve elimi yavaşça duvara doğru bitiştirdim. Ve bunu yaptıktan sonra ters omzuma doğru başımı çeviriyorum. Ve bu pozisyonda bir 15-20 saniye kadar bekleyeceğim ilk önce. Bu germeyi yaptıktan sonra artık mobilizasyonu yapacağım. Aynı hareketi 10 saniye aralıklarla 10 kez tekrar edeceğim. Misal veriyorum, 2-3 kez göstereceğim, 2-3 kez tekrarını göstereceğim size. Gerdim, başımı çevirdim. İçimden 10'a kadar sayıyorum. Dirseğimi gevşettim. Tekrar başımı terse doğru çevirdim. İçimden 10'a kadar saydım. Yavaşça gevşettim. Ve bir tekrar daha gösteriyorum. Başımı terse doğru çevirdim. Dirseğim tam kilitli, parmaklarım aşağı bakıyor. Özellikle ilk üç parmağımda yanma, karıncalanma gibi hisler oluşuyor bende. Sizde de olması gerekiyor. Ve bunu 10 kez tekrar ediyorum. Median sinir yaralanmalarında bizlerin kendilerimizin evde yapabileceği uygulamalar olacak. Bunları da size hemen göstereyim. Çok basit şeyler. Kendilerimiz evde hangi uygulamalar yapmalıyız? İlk önce el bileğini germe egzersiziyle başlayalım. Hemen göstereyim size. Şu şekilde diğer elimin yardımıyla elimi ve dirseğimi gerip 15-20 saniye kadar bekliyorum. Daha sonra gevşetip bu hareketi 8-10 kere tekrar edeceğim. Bu germeyi yaptıktan sonra diğer yapmamız gereken şey hasarlanan kaslarımız, yani sinir iletimi yavaşlayan kaslarımızı kuvvetlendirmek olacak. Çok önemli. Bu hangi kaslarımız? Fleksör kaslarımız, pronatör kaslarımız, yani bileğimizi büken, parmaklarımızı kapatan ve elimizi aşağı döndürmemizi sağlayan kaslar olacak. Hemen gösterelim. Bir ağırlıkla yapacağız bu egzersizi. Siz elinizde su şişesi varsa onu yapabilirsiniz ya da varsa dumbbell'ınızı kullanabilirsiniz. Şu şekilde avuç içimi aşağı döndürerek elimde ağırlıkla kuvvetlendirme çalışacağım. Ve bu egzersizi 3 set 10 tekrar olacak şekilde yapacağım.
Bu egzersizi yaptıktan sonra yine su şişesi kullanabiliriz. Şu şekilde bileğimi büküp yavaşça geri bırakıyorum. Bükeceğim, yavaşça geri bırakacağım. Çok aşırı bükmemize gerek yok. Burada kaslarımızın çalıştığını hissetsek yeterli. Yavaşça geri bırakacağım. Yavaşça geri bırakacağım. Bunu çok sıkı tutmanızı tavsiye etmiyorum. Hafif bir şekilde tutup kuvvet çalışın. Yani eğer karpal tünelde bir sıkışma varsa daha fazla arttırmayalım onu. Parmaklarımızı çalışmak da çok önemli. Özellikle baş parmağımızın şu şekilde yana doğru açılması ve ufak parmağımızda şu şekilde denk gelmesi çok önemli. Bu sinir hasarlandığında bu hareketler yavaşlayabilmektedir. Onun için bir saç tokası kullanabilirsiniz. Ben de böyle bir aparat olduğu için bunu kullanacağım size göstermek amaçlı. Şu şekilde parmaklarıma geçirdim. Ve baş parmağımı yana doğru şu şekilde açıp bırakıyorum. Saç tokasını buradan bağlarsınız. Siz de saç tokasıyla bu egzersizi çalışabilirsiniz. Kuvvetlendirme egzersizi olduğu için yine 3 set 10 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz bu egzersizi de. Sıra geldi parmaklarımızı kapatma ve opponens hareketine. Onun için stres topu kullanabilirsiniz. Varsa çalışma hamuru, terapati hamuru alabilirsiniz. Ya da yoksa dediğim gibi stres topu da yeterli olacaktır bu çalışma için. İlk önce şunu göstereyim. Şu şekilde sıkarak şu hareketi yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra tekrar düzeltelim. Tekrar sıkıyorum. Eğer bunu başta yapamıyorsanız sadece şu şekilde denk getirmeye çalışın. Ve denk gelmiyorsa diğer elinizle şu şekilde denk gelmesi için yardım edebilirsiniz. Ve son noktada tutmaya çalışın parmaklarınızı. Bunu topu sıkarak da yapabilirsiniz şu şekilde. Daha sonra yine aynı şekilde ben şöyle Digiflex göstereceğim size. Böyle sıkmalar çalışabilirsiniz. Tabii dediğim gibi bunların hiçbiri sizde yoksa bunları stres topu ya da çalışma topuyla da yapabilirsiniz. Son olarak yine hamurla sıkma göstereyim. Bütün parmaklarım avucumun içine girene kadar sıkıyorum ve yavaşça bırakıyorum. Ve bunu yaparken şu şekilde masaj yapabilirsiniz. Etkili olabilir. Şu şekilde sıkarken diğer elimin parmağıyla da yardım ederek şu şekilde açma germe hareketleri yapıyorum bileğimde. Eğer bileğinizde bir rahatsızlık varsa, sıkışma varsa median sinir hasarlarında güzel bir masaj yöntemi. Sıkma yaparken diğer elimin yardımıyla da Açtırma, gerdirme, masaj hareketleri yapıyorum. Bu egzersizi 8-10 tekrar 3 set halinde yapabilirsiniz. Ayrıca median sinir yaralanmalarında dediğim gibi duyu kayıpları meydana gelmiş olabilir. Bunun için de size tavsiyem duyu çalışmaları olacak. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Çok basit yöntemlerle, diş fırçasıyla elinizin üzerinde ya da içinde az hissettiğiniz bölgelerde elinizi yaralamayacak şekilde hafif uyarılar vererek sürtme hareketleri yapabilirsiniz. Bunun haricinde farklı yüzeyler, mesela tahta yüzeyi, demir, pamuk olabilir. Onları hafif hafif parmaklarımızın üzerine gezdirerek o duyuyu algılamaya çalışabiliriz. Bir diğer çalışma da şu şekilde olacak. Farklı kaplara nohut, bulgur, ne bileyim pirinç, buna benzer bakliyatlar dizip daha sonra elimizi daldırıp hangi kutuda ne çektiğimizi gözlerimiz kapalı bir şekilde tahmin etmeye çalışabiliriz. Bunlar duyularımızı arttıran egzersizler olacak. Ve median sinir hasarında da duyu çalışmak diğer egzersizler kadar önemli egzersizler olacaktır. Bugün sizlere median sinir hasarlarında ve sıkışmalarında kendimizin yapabileceği uygulamalar ve tedavilerden bahsettik. En önemlisi median sinirin germesi ve mobilizasyondan bahsettik. Sizlerin de akıllarına takılanlar varsa yorumlar kısmında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ve hala abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.